Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Efe ile EAFC Mobile'de maç yapacağız. Şimdi Devils and Rivals'tan arkadaşlara karşıya girip buradan Efe arkadaşımı davet ediyorum. İki tane teke tek oynayacağız. Bir tane karşı atak oynayacağız. Evet. Giriyoruz şu anda. Ben atağım 106'yı, orta saham 106, defansım 105. Efe'nin atağı 101, orta sahası 100, defansı 100. Efe sen herhalde 101 gelsin.
Yok. 102.
102 gelmiş.
Hı hı.
Evet. Kadrosunu görüyoruz Efe'nin. Şimdi ise maça başlıyoruz. Endrick. Şu anda Nur'da Nur. Nur çekti, verdi pasını. Jorginho. Jorginho'dan hatalı pas. Olmadı. Şimdi gidiyoruz Endrick. Aldık Pedro Neto'dan. Geri kaptırdık. Bu arada kasıyor birazcık, sorun oluyor. FPS'ten dolayı. Onun için özür dileriz. Şimdi Jorginho aldık mı? Aldık. Koş Modric. Modric koş. Koş. Allah koş koş. Çek. Faul var. Ver pası. Bravo Jorginho. Ver pası Hakan. Hakan seversin oraları, olmadı. Ula Nur'un kafası kırıldı. Evet, Kimi. Kimi kullandı Pedro Neto. Baskımız var. Ve de Varan topu aldı. Nur, Nur, Nur basıyor Nur. Olmadı. Mittelstädt geliyor oradan Jorginho. Oradan Endrick. Endrick'ten kime? Nicolas Jackson'a. Nicolas Jackson sürüyor. Nicolas kaleyi boşalttı Efe. Ve taç. Şöyle atalım hemen. Şöyle Nicolas, evet yine taç. Bayağı uzaklaştırdı Efe. Şimdi
Nicolas Jackson mı o?
evet, Nicolas Jackson'ı aldım geçen. Şimdi geçti oralardan ama olmadı. 107'lik.
Hı.
Allah! Büyük tehlike, yapma. Çık. Yeni kaleci aldım arkadaşlar. Uf. Ederson 105'lik. Bir önceki videomda 104'lük De Gea vardı. Onu sattım. Hayır, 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 hayır. Uf. İlk yarının bitmesine artı 3. Evet. Şöyle uzaklaştır, gol olur belki kaleden kaleye. <laughs> Evet, ilk yarının sonucu 0-0. Şimdi Barnes. Barnes'ten top kaybı. Modric. Modric koşuyor. Modric. Modric. Modric çok hızlı. Modric. Durdurun aşk olsun Modric. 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 Yanlış diyorum Modric. Endrick vurdun. Gol. Nur. Endrick sandım. Nur. Çok heyecanlandım. Tüm laflar karıştı. Her neyse. Nur. Golünü izliyoruz.
Saçma bir goldü.
Saçma bir gol değildi bir kere. Evet. Normalde sağ ayaklı ama solla vurdu. Efe de iki tane değişiklik yaptı. Ferdi aldı Varan. Varan ne yapıyorsun Varan? Varan koş Varan Varan.
Gerçekten. Geliyor, geliyor.
Varan vur Varan yapma Varan Varan. Koş Nicolas. Nicolas Jackson koş. Jorginho koş Jorginho. Aldın sen de o. Bravo. Modric Modric. Aldın onu Nur. Nur. Nur koş Nur. Nur. Gözümün nuru hadi. Geçersin Ferdi'yi. Geçemedim Ferdi'yi. Faul mü var? Bize mi yapıldı? Yok, onlara yapılmış. Evet, Ferdi yakın oynadı.
Ben dakika 20'de değişiklik yaptım.
Barnes pas verdi Marmoush. Olmadı Gabriel. Gabriel koş Barnes yapma. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Gol yedik. Efe'nin golü. Barnes attı. Şöyle geçti geçti. Uzak köşeye vurdu. Ederson da aferin. Güzel gol yedi. Şimdi Jorginho koş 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 yetişirsin. Hakem. Hakem.
Hocam şey.
Ya ne uyarısı ya. Kırmızı kartlık o.
Falan oynuyor.
Şimdi vurdun olmadı. Hayır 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 hayır. Hayır koş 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 koş, yapma bunu, yapma.
Aferin.
Modric koş, Modric Modric, Allah. Allah seni, Allah seni lan, ne oluyor? Ya
Pembe.
son 5 dakika kala gol yedik ya. Olmadı bu.
Pembe.
Geçersin ya. Adam kayarak pas atıyor. Lan ne oluyor?
Var. Niye?
At. Hadi.
Hocam.
Ya ama.
Yes.
Evet. İlk maçı Efe 2-1 kazanıyor. Şöyle istatistiklere de bir bakalım. Nur 52. dakikada atmış. Barnes 74. Barnes 85. Barnes resmen takımı kurtarmış. Evet, şimdi ikinci maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Efe bana istek attı. Ben de Efe'nin isteğini kabul ediyorum. Teke tek bir maç olacak. Üçüncü maçımızı karşı atak oynayacağız. Bir de Efe ile lig yapmayı düşünüyoruz kendi aramızda. Kazanan 3 puan, beraberlik 2 puan, 1 puan falan öyle. Kendi aramızda bir lig kurup sizlere bunu paylaşmayı düşünüyoruz. Eğer isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bunu topluluktan da paylaşacağım bilginize. Endrick bas. Nicolas bas bas. Bas bas, bravo bravo. Endrick. Nicolas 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 Nicolas. Nicolas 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 Jackson. Hayır yapma. Çek bravo. Ver pasını.
Ne yapıyorum?
Aferin sana. Al pası al ver koş. Tamam. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Hakan Çavdaroğlu. Hayır ya. Koş koş koş. Aa, hayır.
Hadi. Bila.
Pedro Neto uzun oynadı. Terse Ferdi. Aha Modric. Modric araya girdi. Modric koş Modric. Modric koş. Koş. Allah. Koş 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 koş. Yapma.
Bila.
Yapma. Yapma ya.
Allah. Hı.
Oo.
Uzaklaştırdım. Kimmich. Kimmich'ten Pedri'ye. Nur'un baskısı var Barnes. Nur aldı topu. Nur kayarak müthiş bir pas verdi, ara pas. Modric. Ferdi'yi geçti. Tapsoba var karşısında.
Çınar. Bence bu maç berabere bitiyor.
Bilmiyorum.
Uy.
Yalnız senin oyuncu kaleciye kaydı, faul yaptı kendi adamını. Aa hayır.
Ne?
Lan nasıl?
Offside.
O penaltı.
Ne?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar vurdum şöyle, inşallah gol olur ya. Aa, hayır. Ne? Hayır olamaz ya, bu ne? Sese gele döndük iyice. İki tane isabetli şutum var, o da direkt ya. Penaltıdan nasıl direğe vurdum ben? Aha aldım. Aha uzaklaştır. Attın Nur. Vur. Aferin. Tamam, ilk yarı bitti arkadaşlar, 0-0.
Uy.
Benim iki tane direğim var. Bir tanesi kafayla, bir tanesi penaltıdan. Efe Havertz'le Nico Williams'ı değiştirdi. Barnes bir sürü değişiklik yaptı.
İkinci yarı yoruldular.
Şimdi şuradan şöyle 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 gittik. Oradan öyle pası verdik. Sekti, aldık, verdik. Şuradan şöyle. Üf, olmadı. Şimdi ha Nur. Şimdi verdin. Ha. Şimdi şöyle şuradan şuradan şöyle bastın. Koş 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 koş. Ha, çek şimdi. Ver pasını. Tamam. Allah. İki adam var.
Öyle bu. İzin vermem. İzin vermem.
Ya hayır.
Hı?
Modric.
Hayır.
Allahu Ekber lan, tam vuruyorum, müdahale yapıyorsun. Yeter. Uf. Hayır ya.
Ay.
Çıksın o, çıksın o. Yes, çıktı. Şuradan şöyle verdik. Çıkmadı ya. Olmuyor. Of. Atak yiyeceğiz şimdi.
Hocam.
Bir şey yok. Devam.
Gol yedim. Ay.
Ya el var, el. El vardı orada.
Oyunda el var mı bu arada?
Oyunda el var mı bilmiyorum.
Şuradan şöyle geçtik. Hayır ya. Üf. Olmuyor, olmuyor. Koş koş koş. Heh. Hakan araya girdi, bravo. Endrick, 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 Endrick ne yapıyorsun? Endrick koş, Endrick. Endrick gözünün yağını yiyeyim. Endrick, Endrick yapma Endrick. Endrick'e Ferdi karşı çıktı. Allah, bu ne lan, ne oluyor?
Hadi.
Ha!
Hadi lan.
Lan! <laughs> Kendi kaleme şut çekiyordum. Bir de bu gol olursa var ya. Artık ne yapayım ben? Oo! Maç bitti. Bu nasıl bir maç? Oo! <laughs> Bir sürü direk oldu. Bir sürü ne bileyim şut oldu ama gol yok. Şimdi Efe ile beraber teke tek yapacağız. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla teke tek dedim.
Abi ben istek at.
Karşı atak atıyoruz. Evet. Hata verdi.
Çınar kes. Çınar kes. Evet.
Hata verdi. O zaman tekrardan atacağız Efe'ye. Efe istek attı. Kabul edelim. Evet, oldu. Şimdi Efe 102, ben 107. Aramızda 5 fark var. Bu arada kaleciyi değiştirmemle beraber 106'dan 107 oldum. Efe'nin kadrosu. Benim kadrom.
Arkadaşlar bu arada Çınar'a abone olmayı unutmayın.
Evet, Efe'yi duyuyorsunuz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey de söyleyeceğim. Arkadaşım benim Kerem Aydın. O da YouTube kanalı açtı. Ona da abone olmayı unutmayın. Fotoğrafını koyacağım. Bir de güzel goller attım az önce. Endrick olmadı. Endrick vurdu, gol. Hakan. Hakan müthiş bir gol. 4-3. Endrick. Endrick pasını verdi. Nikolas vurdu, gol. Nikolas. Nikolas şutunu çekti, gol.
Benim takım berbat yapıyor.
Modric pasını verdi Endrick boş kale. Hakan uzaklardan vurur mu? Sol ayağına geldi, müthiş bir şut. Vur. Olmadı. Bir daha vur. Yok, olmuyor. Evet. Bak içeriye doğru vur şutunu. At şutunu. Yes. Müthiş bir gol.
Vurdum mu?
Kalecinin kafasının arasından eliyle o aradan geçti. Kaçırdı. Hayır. Hadi at bunu.
Hadi.
At bunu. Hayır. 8-7. Efe atak devam ediyor.
Hayır ya, atak bitti ya.
Oo. 8-7 arkadaşlar, maçın sonucu. Evet arkadaşlar, bugün videomuz böyleydi. Eğer Efe ile böyle lig yapmamızı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın istiyor musunuz istemiyor musunuz diye. FC videolarının devamı gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 2000 abone olmak istiyorum. Görüşürüz.